Eskiden televizyon karıncalı, insan netti. Dertlinin derdi, dertsize dertti. Evcilik oyunu oyunundan ibaretti. Eskiden hayat daha güzeldi. Herkesin evi, herkesin eviydi. Veresiye defteri yoksulun cebiydi. Her saatte yalnız bir kişi deliydi. İnanın eskiden hayat daha güzeldi. Büyüklere şarkı çok büyüktü. Şimdi büyükler boynunu büktü. Elmalar elma, erikler erikti. Eskiden hayat daha güzeldi. Köyler şehirden farklıydı. Gelinler utangaç duvaklıydı. Damlar üzümlü, sokak kavaklıydı. Eskiden hayat daha güzeldi. Her kapıda ikram edilen su vardı. Kavunun karpuzun kokusu vardı. Çocuklarda bile Allah korkusu vardı. Eskiden hayat daha güzeldi. Doyardık ekmeğe sürülen salçayla. Kumaşçı teyzeler gezerdi bohçayla. Yastık altını değiştirmemiştik bankayla. Eskiden hayat daha güzeldi. Eksik olmazdı yatılı misafir. Hasta etmezdi ne çamur ne kir. Zenginden daha da gülerdi fakir. Ama eskiden hayat daha güzeldi. Nineler göz nuru kazaklar örerdi. Abiler eskitir kardeşler giyerdi. Mahalle dünya kadar bir yerdi. Eskiden hayat daha güzeldi. Diziler bile mahalleyi anlatırdı. Dönmeyen asker mahalleyi hep ağlatırdı. Jeton sarı sarı, mektup satır satırdı. Eskiden hayat daha güzeldi. Kavgalar nadir, küslükler günlüktü. Ev sobalı, merdiven altı kömürlüktü. Pantolon yamalı, nikahlar ömürlüktü. İnanın eskiden hayat daha güzeldi.